Günaydın. Uyandık. Yepyeni bir güne, mutluluğa, Tanrı'nın bizi bu dünyada yaşarken hazırladığı mutlulukları tatmaya uyandık. Geçtiğimiz videolarda çok şeyden bahsettik. Hayattan, ölümden, gelecek endişesinden ama en önemli şey ölüm korkusundan. Bu ölüm korkusunun içimize nerede yerleştiğinden bahsettik ve en eski atalarımızı örnek aldık. En eski atalarımız, dünyanın varoluşundaki ilk iki insan Adem ve Havva. Maalesef bunların genlerine girmiş olan ontik ölüm, içsel ölüm bugün hayatımızın, yaşam süremizin en büyük etkileşim kaynağı. Sevememizin, sevmemizin, sevebilmemizin, günahlarımızın, sevaplarımızın, bütün iyiliklerimizin etkileşim kaynağı bu Adem ve Havva. Ve sizlere bahsederken küçük bir çizim yapmak istedim. Cennet bahçesinde Tanrı'yla beraber yaşayan Adem ve Havva cennetin bahçesinde onlara yenmemesi tavsiye edilen ağacın yanında yılanın aldatmasıyla bir tuzağa düştüler. Bildiğiniz gibi Havva, geçen videolarımda anlatmıştım. Dolayısıyla bu videoyu seyreden arkadaşlarım, dostlarım, eski videoları da seyretmenizde fayda var. Aynı frekansta konuşabilmemiz açısından. Havva elmadan alıp yiyince ve aynı elmadan Adem'e de yiyince Havva'nın ve Adem'in yüreğine içsel ölüm korkusunu yerleştirdi. Tanrı ölümü yaratmamıştı. Tanrı Adem'i ve Havva'yı, seni ve beni mutlu yaşamamız için bir cennet bahçesine koymuştu. Ve gene de cennet bahçesinden uzaklaşmış sayılmayız. Çünkü dünyamız da bir cennet bahçesi. İçindekiler, dibindekiler, göktekiler, etrafımızdaki her şey, etrafımızdaki insanlar, bize mutluluk kaynağı veren her şey bizim bu dünyada aslında bir cennette yaşadığımızı söylüyor. Tanrı, Adem ve Havva'nın işlemiş olduğu bu günahtan dolayı hatırlarsanız onları sorgulamıştı. Önce Adem'i, sonra Havva'yı, sonra da yılanı sorgulamıştı. Ve aralarındaki konuşma şöyle olmuştu. Ne yaptın? Sana çıplak olduğunu kim gösterdi? Bakın Adem çırılçıplak. Havva da çırılçıplak. Mutlular ve birdenbire çıplaklıklarını hissettiklerinde etraflarına o korkunç ölüm korkusundan kaynaklanan o çemberi çizdiler. Hem Adem ve Havva. Ve Adem'in ilk cevabı, senin yanıma verdiğin kadın verdi ve yedim. Dolayısıyla bencillikle O sevdiği eşi, arkadaşı, dostu, sevgilisi, aşığı, varoluş kaynağı kaburgalarından doğan Havva, senin eşin, senin sevdiğin, senin sevdiğin etrafındaki insanlar tatmış olduğu ölüm ve çıplaklık duygusu korkusuyla gidemedi. Etrafına bir canavar yerleşti. Sevmeye çalışıyor ama duvara çarpıp geri geliyor. Aynı şekilde Havva da aynı duygularla şeytanı suçladığı için o da Adem'e geçemedi. Onun bencillik korkusu, onun sevgisizlik korkusu onları bir çemberin içine, çıkmazın içine yerleştirdi. Ve Tanrı Adem'le konuşurken Adem Tanrı'yı suçladı. Senin yanıma verdiğin kadın. Kadın yılanı suçladı. Senin yarattığın yılan verdi, aldattı beni ve yedim. Ve yılan da sessizliğini korudu. Ama Tanrı'nın her birine bir cevabı vardı. Önce yılanla başladı. Dedi ki sen artık hayvanların en lanetlisisin. Artık toprakta sürünerek yaşayacaksın. Ve kadının soyu, kadının soyu gelecek ve senin başını ezecek. Ve ömür boyu senin ve kadının zürriyeti arasında bir anlaşmazlık, adeta bir savaş olacak. Sen onun topuğuna saldıracaksın ama sen onun topuğuna saldırdığın zaman o topuğuyla senin başını ezecek. Kadının soyu senin başını ezecek. Ne demek bu bizler için? Anlatacağız. Erkeğe de aynı şekilde, madem ki sen sana yaratmış olduğum bu harika cennetin içinde kendin Allah olmak istedin ve kaynağın sevginin benden kaynaklanmadığını, seni sevmediğimi bilinç altında anlayıp şeytanın vaazına, şeytanın kateşesine, yılanın kateşesine amin dedin ve yedin. Sen de artık o toprakla, o doğayla, o tabiatla dost olamayacaksın. Emeğini alnının teriyle kaşınacaksın, kazanacaksın. Artık doğa bedavalık içinde sana verdiği bütün güzelliklerini vermeyecek. Toprağın arasında dikenler çıkacak ve alın teriyle toprağı besleyip ekip kazanacaksın. Kadına da sen de artık Tanrı'nın sana yerleştirdiği cennetin içinden kendini Tanrı gibi hissetmek isteme arzusuyla ayrıldın. Sen de artık evlatlarını ağrıyla doğuracaksın ve arzun eşine doğru olacak ve eşin sana hükmedecek. Bu Tanrı'nın verdiği cezalar değil. Ama ölümü tattığın zaman, sen bir zehir aldığın zaman vücuduna, o vücuduna gelen zehirin nasıl pankreasına, dalağına, kalbine, böbreğine etki yapacağını Anlaşıldığı gibi Tanrı da senin ondan uzaklaştığın anda doğanda, ruhunda, bedeninde olabilecek olan etkileri anlatıyor. Ve dolayısıyla Tanrı onlara bunu ağacın yanında beliren hayat ağacından yemeyi de yasaklıyor. Peki Tanrı onları Tanrı olarak bizim bugünkü Tanrı anlayışımızla ne yapması lazımdı? Şeytanın fikri onları yok etmesi lazımdı. Bizim de bugün hatta dinlerimizin içine de yerleşmiş olan korku Allah'a, cezalandıran, cehenneme atan Allah imajı sebebiyle düşünebiliriz ki Tanrı her ikisini de yok edip öldürmesi gerekirdi. Veya şeriata göre en başta o elmayı yiyen Havva'nın elini kesmesi lazımdı. Çünkü hırsızlık yaptı. Yasak yeri yasak yerden yedi. Adem'e de aynı şekilde. Yediği için belki de kafasını kesmesi lazımdı. Yasaya, şeriata göre. Bugünkü anlayışımıza göre. Çünkü biz Tanrı'yı cezalandıran bir Tanrı olarak görüyoruz. Tanrı'nın af ve merhamet duygularını bilmiyoruz. İnsanı, Adem'i, Havva'yı, seni ve beni ona karşı işlemiş olduğumuz bütün günahlarımıza rağmen affedebilecek kadar sevgi ve merhamet Allah olduğunu hala keşfetmedik. Çünkü Tanrı'dan korkuyoruz hayatımızda. Günah işlediğimiz zaman korkuyoruz. Hastalandığımız zaman korkuyoruz. Endişe içinde olduğumuz zaman korkuyoruz. Tanrı korkulacak bir Tanrı değil. Tanrı bir sevgi Allah. Tanrı Adem'le Havva'yı cezalandırmadı, öldürmedi. Onlar için hemen bir kurtuluş planı hazırladı. Bir kurtuluş planı tasarladı. O kadar mükemmel bir kurtuluş hikayesi tasarladı ve yarattı ki insan için Adem ve Havva'nın, senin ve benim, onların ve benim ve senin soyunun ölmemesi için sonsuzluğa kadar sürebilecek, tekrar eski cennetimize kavuşmamız için harika bir kurtuluş hikayesi tasarladı. Sen ve ben bize karşı hata yapan, günah işleyen, sevgimizden kaynaklanmış, doğmuş, ailemizde yaşayan çocuklarımızı cezalandırabilir miyiz? Ellerini kafalarını kesebilir miyiz? Çöle atabilir miyiz? Sürünmelerini isteyebilir miyiz? Ta ki, ta ki onlardan biri yap, bize karşı, babaya, anneye karşı yapmış oldukları suçlardan pişman olsun. Özür dilesin. Affet beni baba. Affet beni. Fakat ne oldu? Nesiller ve nesiller boyu Adem ve Havva'nın genine işlemiş olan günah bugün binlerce yıl geçmesine rağmen dünyamızda hala egemen. Onun nesli Yılanın nesli ve Tanrı'nın çocuklarının nesli arasında o savaş devam ediyor. Kadının topuğuna saldırıyor. Kadının doğurganlığına saldırıyor. Bunun için artık dünyada eşlerimiz, kadınlarımız çocuk doğurmak istemiyor, endişe duyuyor. Hangi endişe? Ölüm korkusu. Ölüm korkusu endişesiyle artık doğurganlığımızı kaybettik. Ancak Tanrı o kurtuluş planında verdiği vaadini yerine getirdi. İyi haber, müjde budur. Tanrı ölümün efendisine girmek için kendi öz varlığından olan İsa Mesih'i gönderdi. Ve gönderdiği İsa Mesih aynı ağaç, aynı ağaç aracılığıyla ölümün efendisini yendi. Cennette bir ağaç vardı, meyve veriyordu. Burada da bir ağaç var. O ağaca gerilmiş olan İsa Mesih ölümü yenebilmek için, ölümün efendisini yenebilmek için aynı ağaca çıkıp kendisi ölümün içine girdi. Ve ölümün içine girerek artık Adem ve Havva'nın o kırılmayan ölüm çemberlerini delmiş oldu. Artık sevebiliriz. Çünkü ölümün iptal edildiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Eğer ölüm yenildiyse beni kim öldürecek? İçimdeki öntük ölümlerimi, içsel ölümlerimi eğer bir kişi benim adıma ölümün efendisini yendiyse, yani İsa, sen ve ben ölmeyelim diye, bizlerin Adem ve Havva'nın kalıtımsal günahını bedenlerimizde, içimizde artık taşımayalım diye İsa ölerek ölümün içine girdi. Ama ölümün içine girip kalsaydı, Tanrı onu ölümde terk etseydi ve onun dirilmesine müsaade etmeseydi, diriltmeseydi, bizler hala Adem ve Havva'nın çektiği endişeleri taşıyacak, hala ölüm korkuları içinde ve sonumuz ölümle neticelenen bir hayat olacak. Oysa kırdığı ölüm çemberleriyle, kanından akıttığı kanla senin ve benim, Adem'le Havva'nın, benim, senin ve tüm dünya ile olan ilişkilerimizi bir sevgi ilişkisine çevirdi. Artık bizi hiçbir şey öldürmüyor. Ne karımızın kusurları, ne eşimizin kusurları, ne çocuklarımızın, ne dünyanın baskısı, ne şeytanın aldatmaları bizi öldürmüyor. Çünkü biliyoruz ki sevgi mümkündür. Çünkü sevgi diriliştir. Ve biz Tanrı'nın İsa'yı diriltmesi sebebiyle biz de dirileceğiz. Biz de eski Adem ve Havva'nın yaşamış olduğu gibi ebedi hayatta Tanrı'yla birlikte yaşamak için dirileceğiz.
Güzel bir haber bu. Eğer bu videolarda size Covid on dokuzun bir tek aşıyla iptal edilebileceğini, yenileceğini, artık Covid'den hiç kimsenin ölmeyeceğini bildirseydim, inanırım ki bu videoları binlerce dostunuza paylaşırdınız. Eğer size deseydim ki Costa bu videolarda bir aşı buldu ve bir tek dozla artık dünyada kanser kalmayacak, hiç kimse kanser olmayacak, İnanın bütün dünyada izlenme rekorları kırardı. Ama ben size daha önemli bir şey söylüyorum. Ölüm iptal edildi. Ölmeyeceğiz. Hiçbiriniz ölmeyeceksiniz. En berbat günahkar olsak dahi ölmeyeceğiz. Çünkü Tanrı'nın affı merhameti biricik oğlunu öldürmüş olmamıza rağmen onu dirilterek her birimize gösterdi. Dirileceğiz kardeşler. Ölüm bizler için sadece uykuya yatıp harika bir geçiş olacak. Videolar uzun sürdüğü için devamını haftaya beraber yorumlayacağız. Lütfen dostlarınızla paylaşın. Bu iyi haber, ölüm iptal edildi. Kim inanır buna? Ben inandım. Siz de inanacaksınız. Hayatınızda sevginin derinliğini hissettiğiniz zaman siz de ölümün efendisini yenebilecek güçte olacaksınız. Ölüme meydan okuyacaksınız. Çünkü içinizde seven bir kalp, dirilmiş bir kalple yaşayacaksınız. Abone olun, dostlarınıza bildirin, kanalıma yorumlarınızı yazın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.